Adem peygamber birinci kat semada, görevi orada. Fakat oturmuş, önünde bir sağında bir de solunda böyle karartı şeklinde insanlar var. Sağ taraftakilere bakıyor, oradaki insanlara bakıyor, gülüyor. Sol taraftaki insanlara bakınca da hüngür hüngür ağlıyor. Dedim ki Cebrail'e, bu ne haldir? Dedi ki ya Muhammed aleyhissalatu vesselam, bu insanlığın atası Adem, sağında ve solundakiler de onun zürriyetinden gelen insanlar. İnsanlar, sağındakiler cenneti hak etmiş olan insanlar. Bakıyor şöyle cennetlik evlatlarına, yavrularına, gülüyor, memnun oluyor, huzur buluyor. Niçin? Cennetlik ameller yapmışlar, cennete gidiyorlar. Ama sol taraftakilere bakınca, sol taraftakiler de cehennemlik. Bakıyor ki yaramaz insanlar da çıkmış evlatlarından. Yaramazlıklar yapmışlar, kötülükler yapmışlar, cehennemi hak edecek işler yapmışlar, üzülüyor, ağlıyor. İşte hali bu. Selam ver dedi. Selam verdim Adem Aleyhisselam'a. Selamı aldı, hoş geldin dedi. Hayırlı, salihli, salih peygamber ve salih evlat.